Bağımsız enerjiden herkese merhaba. iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayının son haftasındayız. Neredeyiz? Diyarbakır'ın Kocaköy ilçesi Gökşen, e, yani Derun köyündeyiz. Buradaki onuncu kurulumumuz Mehmet Bey'e nasip oldu. Geçen seneden beri burada yoğun bir talep var. E, yapılan işlerden memnuniyet var. Tavsiyeler üzerine e, yeni yeni kurulumlar yapıyoruz. Burada Mehmet Bey'in beş buçuk beygir pompası yeni indirildi. Pompanın kaç metre indiği herhalde elli metre civarlarında bir derinliğe indi. Biz buna on altı tane beş yüz elli watt Alfa Solar'ın Alfa Solar'ın A Class panellerinden kullandık. Yeşil etikettir. Yine altyapıda üç milimden vazgeçmiyoruz. üç milim et kalınlıklı eta çelik Kayseri'nin ürünlerini tercih ettik. Sağlam bir altyapı oluşturduk. Ee, evet, yeni ve yeni kahramanımız, yeni sürücümüz de Inomax. Gayet güzel, verimli çalışıyor. Ee, Inomax'ın beş buçuk kilowatt sürücüsünü tercih ettik. Az sonra buranın bir peyzaj toparlama çalışmalarını yapacağız. Ee, şu anda suyumuzu verdik. Mehmet abimizle de kısa bir konuşalım. Evet, dün ikindi gibi başladık. Akşam da sehpası bitti. Ee, bugün de saat dokuz buçuk gibi geldik. Şu anda on iki gibi. Evet. Mehmet abi, suyun hayırlı olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
İlk, ilk çıkan beyazdı. Şimdi damarlardan geliyor herhalde.
Aynen.
He, kırmızı geliyor. Şimdi kesinlikle kapatmamamız lazım.
Evet.
Çünkü çamurla beraber çıkardığı için kum var içinde, kademeyi kilitleyebilir.
Evet.
Ee, Mehmet abi, sen bu suyu nerede kullanacaksın?
Bu tarlada kullanacağım baba.
Burada ne ekiyorsunuz Mehmet abi? Sizin köyde ne ekiyor?
Tütün. Tütün.
Tütün. Buranın tütünü de güzeldir ha.
Evet. Aynen. Çok güzel çıkar.
Bizim Ömer Usta üç dört kilo aldı parasıyla. <laughs> Eyvallah, eyvallah.
Bizim tütünümüz güzeldir.
Valla tütününüz güzelmiş. Ben sigara kullanmıyorum ama herkes öyle söylüyor.
Aynen.
Abi Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun baba. Elinize sağlık.
Geçen sene e, köy muhtarı e, amcana da yaptık.
Evet, amcama da yaptınız. Evet, çok memnunuz.
E, memnundu, tavsiye etti.
Aynen.
Nasip oldu, size de yaptık inşallah.
Evet, Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık baba.
Allah bereket versin. Bereketini gör inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bir kurulumun daha sonuna geldik. Ee, videolarda benim hep sesimi duyarsınız. Ben görselimi fazla göstermem. Ee, kendimi de kısaca tanıtayım. Ee, Bağımsız Enerji Malatya'dan Mustafa Tercan. Ee, elektrik elektronik mühendisiyim. on altı yıllık mühendisim. Ee, dört beş yıldır da solar işiyle ilgileniyoruz. İşin mekanik, elektrik e, kısımlarında bu işin uzmanıyız. Güzel de bir ekibimiz var. E, bütün çalışmaların içindeyim. Saha kurulumlarında birebir çalışıyorum. E, tamamen e, kontrolümüz altında. Yani çok fazla iş yapıp da taşeron firmalara yaptırmıyoruz. Bütün kurulumları kendimiz yapıyoruz. Hep kaliteyi düşürmemek için. Buradan herkese selam olsun.
Elimden. Yolumu bekle dedin, beklemedin mi? Yokluğa hasretini eklemedin mi? Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin mi? Ben seni